Velid Bin Ukbe. Velid Bin Ukbe Mekke doğumludur. Kureyş'in Beni Ümeyye koluna mensuptur. Nesebi Velid bin Ukbe bin Ebi Muayyid bin Eban bin Ebi Amr, Zekvan bin Ümeyye bin Abdi Şems bin Abdimenaf bin Kusay, Ebu Vehb el-Kureyşi el-Emevi'dir. Babası Mekke devrinde Resulullah'ı boğmaya çalışan azılı müşrik zındık Ukbe bin Ebi Muayyid'tir. Annesi ise Hazreti Osman'ın da annesi olan Erva binti Kurayz bin Rebiya'dır. Dolayısıyla Hazreti Osman'la anne bir kardeş olurlardı. Resulullah'ın halası Beyda binti Abdülmuttalib'in kızı Erva binti Kurayz'dır. Velid bin Ukbe'nin doğum tarihi belli değildir. Resulullah Mekke'de Kabe'nin önünde secde halindeyken üzerine hayvan sakatatı atan, onu boğmaya teşebbüs eden müşriklerin zındıklarından olan Ukbe bin Ebi Muayt, Resulullah Mekke'den Medine'ye hicreti üzerine, "Ey hicret edip bizden uzaklaşan Kasva'nın binicisi, göreceksin pek yakında beni atlı olarak karşında saplayıp duracağım size mızrağımı, sulayacağım onu karnınızla, kılıçta bırakmayacak sizin hiçbir örtülü yerinizi," hicivlerini söylemişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu duyunca, "Allah'ım onu yüzü koyun burnunun üzerine düşür" diye beddua etti. Zamanla Bedir'de Ukbe bin Ebi Muayt müşriklerin hezimetini görünce atını mahmuzlayıp kaçmak istedi fakat atı hırçınlaşarak onu yüzü koyun burnu üstü kumlara attı. Hemen onu Abdullah bin Seleme esir ederek Resulullah'ın yanına getirdi. Resulullah onu görünce Asım bin Sabit'e emretti. "Asım, bunun boynunu vur." Ukbe bağırarak, "Neden? Yazıklar olsun sana! Ey Kureyş cemaati, buncasının içerisinde bir tek benim öldürülmem neden?" Resulullah, "Çünkü sen zındıksın, Allah'a ve onun Resulüne düşmansın, bundan dolayı" buyurdu. Ukbe bin Ebi Muayyid, "Ya Muhammed, kavminden esirlere yaptığın muameleden bana da aynısını yap. Eğer onları öldürürsen beni de öldür. Onlara eman verirsen bana da ver. Kurtulmalık akçe para istersen bana da onlar gibi imkan tanı. Ya Muhammed, sen beni öldürürsen küçüklere kim bakacak?" deyip feryat edip kendini acındırmaya çalışıyordu. Resulullah, "Asım, vur şunun başını" buyurdu. Ukbe bin Ebi Muayt feryatla, "Ya Muhammed, çocuklarıma kim bakar?" dedi.
Resulullah, "Ateş, git ey Asım, vur onun boynunu. Allah'ı, Resulünü ve onun yüce kitabını inkar eden, peygamberini işkenceden işkenceye uğratan, senin kadar kötü bir adam bilmiyorum. Küçüklere kim bakacak dersin, sen hele cehenneme girmeye bak, onları Allah'a bırak. Ya Asım, vur şunun başını." Asım bin Sabit onun boynunu vurdu. Resulullah, "Allah'a hamdolsun ki seni öldürdü, senin ölümünden dolayı gözümü aydınlattı." Ukbe bin Ebi Muayt, Kureyş zındıklarındandı. Zındıklığı Hire Nasranilerinden, Hire ise Irak'ta bir yerin adıdır, oranın Hristiyanlarından öğrenmişti. Babası Bedir'de kafir olarak öldürülen Velid bin Ukbe o zamanlar çocuktu fakat büyüdükçe Müslümanlara ve Resulullah'a karşı öfkesi, kin ve nefreti artıyordu. Bundan dolayı da her fırsatta İslam dininin aleyhinde faaliyetlerde bulunurdu. Hicri 8. yılda Mekke'nin fethinde İslamiyet'le müşerref oldu. Hicret etmeyi istediyse de Resulullah Mekke'nin fethinden sonra hicret yoktur hadisinden dolayı bir müddet Mekke'de ikamet etti. Hicri 9. yılda Haris bin Dırar el-Huzai Resulullah'ın yanına gelmiş, Resulullah onu İslamiyet'e davet edince İslam olmuş ve "Ya Resulallah, beni kavminin yanına geri çevir de onları İslamiyet'e davet edeyim ve Müslüman olanların zekatlarını da toplayıp filan zaman sana göndereyim" demişti. Resulullah da onu zekatlarını toplamak üzere Beni Mustaliklara göndermişti. Beni Mustaliklar Müslüman oldular. Meydanlarında mescitler yaptılar. Haris bin Dırar Müslümanların zekatlarını topladı ve gönderme zamanı geldiği halde Resulullah'ın elçisi gelmediğini görünce bu hususta Allah ve Resulünü kızdıracak bir hadise çıktığını sandı. Kavminin ileri gelenlerini yanına toplayıp onlara, "Resulullah bana bir vakit tayin etmiş ve o zaman elçisini gönderip yanımdaki zekatı aldıracağını söylemişti. O vakit geldiği halde Resulullah'ın elçisi bize gelmemiştir. Resulullah sözünden dönen biri değildir. Kendisinden elçisini yanında tutup salmayacağını da sanmıyorum. Herhalde bu iş yüzünden bir kızma vardır. Geliniz hep beraber Resulullah'ın yanına gidelim" dedi. O sıralarda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Velid bin Ukbe bin Ebi Muayyıt'ı Haris bin Dırar'ın yanındaki zekat mallarını teslim almak üzere Beni Mustaliklara gönderdi. Bu olay hicretin 9. yılındaydı. Beni Mustaliklar Velid bin Ukbe'nin geldiğini işitince sevindiler. İçlerinden 20 kişi onu develer ve davarlarla karşılamaya çıktılar. Fakat ne deve ne de davar zekatı teslim edilecek bir kimse göremediler.
Velid Bin Ukbe, Beni Mustaliklerin irtidat ettiklerini, Müslümanlık dininden döndüklerini ve zekat vermekten kaçındıklarını haber almış, onların kendisini silahlı olarak karşılamaya çıktıklarını görünce de çok korkmuştu. Şeytan onun kalbine Beni Mustaliklerin kendisini öldürmek istedikleri şüphesini ve korkusunu sokmuştu. Beni Mustaliklerin onu karşılamak isteyen kişilerini uzaktan görür görmez daha yanlarına varmadan izi sıra Medine'ye geri döndü. Beni Mustaliklerin silahlandıklarını ve kendisinin zekatı toplamasına engel olduklarını Resulullah'a haber verdi. Ya Resulallah, Haris beni zekat toplamaktan men etti ve beni öldürtmek istedi. Beni Mustalikler seninle çarpışmak için toplanmışlardır, dedi. Bunun üzerine Resulullah durumu araştırmak için Halid bin Velid'i askeri bir birlikte Beni Mustaliklara gönderdi. Halid bin Velid geceleyin onların yakınlarına varınca içlerine casuslar saldı. Casuslar onların namaz için ezanlar okuyup namaz kıldıklarını gördüklerini haber verdiler. Halid bin Velid yanlarına vardı, kendilerinde itaat ve hayırdan başka bir şey görmedi. Medine'ye dönüp durumu Resulullah'a haber verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem daha önce Beni Mustaliklara göndermek üzere askeri bir birlik hazırlamış bulunuyordu. Beni Mustalikler bunu haber alınca Velid bin Ukbe'yi karşılamış olan binitli heyet acele Medine'ye geldi, kendilerine gönderilmek üzere bulunan İslam Birliği ile Medine'de karşılaştılar. İslam Birliği Haris bin Dırar'ı görünce işte Haris dediler. Haris bin Dırar onlara, sizler kimlerin üzerine gönderiliyorsunuz diye sordu. Senin üzerine dediler. Haris bin Dırar, niçin benim üzerime gönderiliyorsunuz diye sordu. Resulullah ona Velid bin Ukbe'yi göndermişti. Onun söylediğine göre sen onun zekat toplamasına engel olmuş ve kendisini de öldürtmek istemişsin dediler. Haris bin Dırar, hayır, vallahi Muhammed'i hak din ve kitapla Resul olarak gönderen Allah'a kasem ederim ki ben katiyen ne onu görmüşüm ne de o benim yanıma uğramıştır dedi. Haris bin Dırar Resulullah'ın yanına girdiği zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona, sen zekatın toplanmasına engel olmuşsun, elçimi de öldürmek istemişsin öyle mi diye sordu. Haris bin Dırar, hayır, seni hak din ve kitapla Resul olarak gönderen Allah'a kasem ederim ki ben ne elçini gördüm ne de o benim yanıma uğradı. Benim şimdi gelişim ancak Resulullah'ın elçisinin bize gönderilmeyişinden ve bunun da Yüce Allah ve Resulünün gazabından ileri gelmiş olmasından korktuğum içindir, dedi. Beni Mustalik heyeti, Ya Resulallah sor elçine bakalım, bizimle hiç konuşmuş mudur, dediler. Beni Temim heyetiyle konuştuğu sırada Resulullah'ı vahiy bürüdü. Hucurat suresinin inen ayetinde şöyle buyuruldu.
Ey iman edenler! Eğer bir fasık size bir haber getirirse onu tahkik ediniz. Yoksa bilmeyerek bir kavme sataşırsınız da yaptığınıza pişman olursunuz. Buradaki fasık kelimesi hemen bu sahabenin şahsına atfedilmemeli. Velid bin Ukbe'nin o zaman yeni Müslüman olduğunu ve İslam öncesi cahiliye devrinde nasıl bir aile yapısından İslam dinine geldiğini düşünerek değerlendirilmelidir. Buradaki mesaj sadece o zamanı kapsamadığından kıyamete kadar olan zaman içerisinde fasık haberleri iyi tetkik etmemizi bize emreder. Kaldı ki bu sahabeler 5 vakit namazlarını Resulullah'ın arkasında kılıp tevbe ederlerdi. Resulullah Beni Mustalik heyetine sizin yanınıza kimi göndermemi istiyorsunuz diye sordu. Beni Mustalik heyeti bizim yanımıza ashabından Abbad bin Bişri gönder dediler. Resulullah, ey Abbad, onlarla birlikte git, mallarının zekatlarını al, mallarının en iyilerini seçip almaktan sakın buyurdu. Abbad bin Bişr, Beni Mustaliklerin yanında 10 gün kaldı, onlara Kur'an-ı Kerim okuttu. İslam şeriatlarını öğretti. Ne hakkı zayi ettirdi ne de onların hakkına tecavüz etti. Hoşnut olarak Resulullah'ın yanına geri döndü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra Hz. Ebu Bekir devrinde Velid bin Ukbe'yi önce Bahreyn taraflarına Kuda kabilesine zekat amili olarak gönderdi. Kendisine giderken nasihatte bulundu. Ona, gizli ve aşikar her yerde Allah'tan korkun. Allah kendisinden korkana kurtuluş yolu gösterir. Beklemediği yerden rızık kapıları açar. Allah kendisinden korkanın günahlarını affeder ve kat kat mükafat verir. Allah'ın kullarının birbirine tavsiye ettiği en hayırlı şey Allah'tan korkmalarıdır, takvasıdır. Sen Allah yolunda hizmet ediyorsun. Mealinde bir mektup yazdı, Kuda'dan iyi netice ve hoşnutluk elde ederek dönen Velid bin Ukbe bu kere Hz. Ebu Bekir tarafından bir fırkanın başına kumandanlığa tayin edildi. Suriye taraflarının fethine Ebu Ubeyde bin Cerrah radıyallahu anh'e yardıma gönderildi. Hz. Ömer zamanında Suriye taraflarındaki birçok şehirlerin, özellikle El Cezire bölgesiyle Şanlıurfa, Nusaybin, Harran, Samsat ve çevresinin fetihlerini gerçekleştiren bir fatih olmuştur. El Cezire bölgesinde 5 yıl boyunca valilik yapmıştır ve bu bölgeyi oldukça sevmiş, bölge halkı da onu çok sevmiştir. Bu bölgeyi iyice tanıyıp ihya etmiştir.
Velid Bin Ukbe, Hazreti Osman'ın devrinde ise Hazreti Osman'ın anne bir kardeşi olması hesabıyla Hicri 26. yılda Küfe'ye şikayetler üzerine Sa'd bin Ebu Vakkas'ın yerine vali olarak atandı. Aynı tarihlerde Ermenistan ve Azerbaycan'ın Kafkasların birçok bölgelerinin fethine katılmış, bu bölgelerin İslamlaşmasında çok önemli hizmetler yapmıştır. Daha sonra Küfe'de uzun bir müddet kaldı. Fakat Küfe halkından suç işleyen nüfuzlu bir ailenin ileride gelenlerini çekinmeden cezalandırınca bu ailenin adamları peşine casus takıp valinin hatalarını araştırmaya başladılar. İşlerine gelmediği için onu içkiye düşkünlüğünden ve sabah namazlarını 4 rekat kıldırdığını söyleyerek halifeye şikayette bulundular. Halife Hazreti Osman da onu bu valilik görevinden azletti. Tabii bu şikayetlerin aslı astarı var mıydı bilemiyoruz çünkü bu görevden azledildikten sonraki haberler bize ulaşmamıştır. Ayrıca Küfelilere kimi vali tayin etmişlerse de onlara beğendirilememiştir. Küfe valiliğinden azledilince Küfe şehrinde bir vatandaşmış gibi yaşamaya devam etmiştir. Hazreti Ali'nin hilafeti devrinde ise Hazreti Ali'nin Irak'a geldiğinde kendisi Rakka'ya gelip yerleşmiştir. Muaviye bin Ebu Süfyan'la Hazreti Ali arasındaki savaşlara asla karışmamıştır. Kendisi Rakka'ya geldiğinde burada bir çiftlik satın almış ve orada kendi halinde bir nevi uzlet hayatı yaşamıştır. Hicri 61. yılda Rakka'daki kendi çiftliğinde vefat etmişti. Yine aynı yere çiftliğine defnedilmiştir. Çiftliği Suriye'nin Rakka şehrine 15 mil kadar uzaklıkta bir mesafededir. Anlatıldığına göre Velid Bin Ukbe, Muaviye'nin zamanında vefat etmiştir de denilir. Doğrusunu Allah bilir. İmam Ahmet bin Hanbel ile Ebu Davud ondan sadece bir hadis rivayet etmişlerdir ki o hadiste Mekke fethiyle ilgilidir. Meşhur İbni Cevzi onun bu senede vefat ettiğini söylemiştir. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.